Bak. <clears throat> Kardeşime laf sokmuşsun. Peki beni sok. Ben nankör değilim. Ben eğitimciyim. Ben yazmayı biliyorum, okumayı biliyorum. Annem bana yazmayı öğretti. Öğretmenim bana yazmayı öğretti. Kimdi lan bana yazmayı, onu yazmayı öğreten? Annem ve öğretmenimdi. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Senin kadar biz nankör değiliz. Biz çalışkanız. Ben çalışkanım. Çalışkan olmak istiyorum. Anlıyor musun? Çalışkan. Çalışkan olmak istiyorum. Çalışkan. Bir insan arkadaşına laf sokmaz. Kardeşine laf sokmaz. Utanıyor musun? Kardeşim, utanıyor musun? Bak sana kardeşim diyorum, onu da yaptın. Aferin. Ama senin kardeşin var ama bizim yok. Niye biliyor musun? Bizim de bir hayatımız vardı. Poro'yla. Nereden görüştük biliyor musun? Minecraft'ta görüştük. Biz de dedik ki merhaba dedik. Poro da dedi ki merhaba, arkadaş olalım mı dedi. O da kabul etti. Ben eşek kadar çalışıyorum. Kardeşim dedim ona da. Sana kardeşim dedim Erhan. Sana kardeşim. Poro'ya da kardeşim dedim. Artık benim üstüme geldiniz. 100.000 abone olmak hayalim ama olamadım. Olamadım. Ama takipçilerim canım sağ olsun gene de. 246 abone gene de. Gene de 246 abone olmuşum. Ama boş ver. Ama hayat işte. Bak Erhan, sana laf sokmadık. Anlıyor musun? Ben eşek kadar çalıştım. Ben Mehmet için, Poro için, kardeşim için eşek kadar çalıştım. Biliyor musun sen? Biliyor musun? Ben eşek kadar çalıştım. Onu da yapmadın. Değil mi? Nankör diyorsun hala. Ben sana kardeşim dedin, onu da yapmadın. Aferin. Bravo. Aferin. Nankör velet dedin, ona da yapmadın. Ben nankörüm değil mi? Nankörüm değil mi ben? Benim zaten hayatım yok ki. Zaten benim üzüldüğüm şey. Kardeşime laf sokmak yok. Ben sana laf soksaydım hoşuna gider miydi? Ben sana nankör deseydim hoşuna gider miydi? Ben eşek kadar çalıştım. Eşek kadar çalıştım. Deli etme benim. Deli etme beni Erhan. Sana kardeş dedik, onu da yapmadın değil mi? Ardımınımıza geldin sen. Sana kardeş dedik. Benim bir kere kardeşim olmadı be. Ne diyorsun sen? Bir kere benim kardeşim olmadı.
Beni besleyen, beni büyüten annem babam da benim. Anlıyor musun? Anlıyor musun beni? Beni büyüten, beni okutan, beni büyüten, beni bakan kimdi? Annem, babam ve öğretmenim. Benim bir kere bir hayalim olmadı. Bir kere bana güzellik yapmadılar. Beni bir kere sattılar. Mesela Erhan, sen beni sattın. Hoşuna gider miydi? Ama kimse beni sevmiyor ki.